Skywars birinci bölümümüzü oynuyoruz.
İlk bölüm.
Yani ilk bölüm.
Aa, evet.
Hadi başlıyoruz. Yanımda Aram var. Taylan girecek mi bilmiyorum. Taylan girecek mi?
Hayır girmeyecek. Giremez. O bir de müzik kalsın.
Taylan en gıcık aldığım şarkı. Dur ben daha hazır değilim.
Ben yay aldım. Ben bir kere Kayra'yı.
Benim eşyalarımı almadıysam ben onları alacaktım ama almışım maalesef. Ya birçoğunu almışım.
Bu da Kayra mısın tane?
Hayır yine düştüm yere.
1-0 ben yeniyorum Kayra'yı.
Ya dur ben oradaki iksirleri alacağım. Ya yıldırım çakıyor bir de gerçekçi. Harbiden gerçekçi yıldırım çakıyor. Şunu alayım.
Abi getirdiysen nerede?
Ya gelmedi.
Abi getirdiysen nerede?
Şunu yapalım. Gece görüşü aldık tamam. Bir de şuradan şey alayım. Köylü sen de istiyor musun? Sana da vereyim istiyorsan. Köylü istiyor musun? Al. Gel köylü. Ya köylü gelsene. Adam al. Hayır dur geliyor. Köylüye vuruyordum. Heh, geliyorum.
Ortaya yol yapıyorum. Gel ortaya.
Orta niye yol yaptın?
Mesela.
Ya ama ben... Orta canavarı.
Orta canavarına hoş geldin.
Orta canavarı. Orta canavarı. Hayır hızlı kişileri bitiyor. Hayır yine öleceğim. Ben bu sefer kendimi bilerek öldüreceğim.
Kayra 2-0 yeniyorum.
Ama bu sefer bilerek öldürdüm bu sefer.
Ha ben az sonra bu kadar malum ölüyordum.
Ben bu sefer kendimi bilerek öldüreceğim arkadaşlar ve videoyu bitirmek için.
Hayır, kaleden kendimi öldürüyorum.
Tamam.
Ben ortadayım.
Hepinizi öldüreceğim. Adam olun bak. Şunları kırayım.
Kaya'da niye bazı davrandım?
Aram bak. Şunları kırıyorum şu an. Aram dur bak. Ne güzel bir iş yapıyorum. Görüyor musun? Aram bak. <laughs> Ben sen hepsini kırdım. Şuradakiler alayım bir şey olsun. Bunlar bana yeterli. Heh, şunu da alayım. Tamam. Şu kılıçları da alayım. Şunu, şu kılıcı. Heh. Güzel. Şimdi şu yayı da alayım. Şu. Heh.
Sağ.
İşim bitti galiba benim buradaki.
Koca kasa. Hazır başında kantalar başında.
Dalmışım uçurumda.
Dair göz kısa.
Azrail göz kırpsa. Her yanı bizi yakacak açsa.
Her kasa.
Dın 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 dın.
Aram bu oyun kaç kişilik? Çüş. Bir kişilik. Yani iki kişilik. Hatta 3. 3'ten de fazlaymış. Adam ole.
Ay.
Adam ole. Daha bir şey yapma. Dur aram oyun dursun bir.
Hayır.
Hadi ama.
Hayır. Yıkayacağım ya. Bak aynı pörlü var. Atarım ya.
Tamam dur, takta alacağım. Taksana.
Attım lan aynı pörlü.
Hadi be. Geldin mi? Ulan sen. Bittin sen. Hayır ölüyorum. Alamaz bu son şansı. Hayır.
Evet arkadaşlar ya. Kareye geldik.
3 dakika oldu.
Önemli değil, hayır devam edelim.
Biraz daha çekelim ya.
5 kere öyle. Sen 3, 2 ölme.
Evet. Şu iki tanesini de kendime bilerek öldürdüm.
Ay ben yine öldüm, ben öldüm.
Oo, şansa bak, oyun daha başlamadı. Herkes Aram daha oyun başlamadı.
2-1. 2-1 lan.
Herkes dünyasına girmedi.
Karesine ben gidiyorum.
Aram.
3-1 ben kareyi ben yeniyorum.
Aram dur, daha oyun başlamadı. Herkes yerine geçecek başladı dediğimizde böyle direkten kendi yuvasına bir hiç saymadan gitmek yok ha.
Ben gittim. Geliyorum. Ay öldüm. Hadi başladın mı?
Başlamadı.
Ben galiba girmedim. Nereye gidiyorsun?
Ya dur.
Orada mı yol yapıyorsun?
Hayır.
Göster lan.
Yemin daha kendi yuvama gitmemişim.
Yemin et.
Yemin dedik.
Gözüne al. İki gözü de kör olsun diye.
Merhaba. <laughs>
Ne yapıyorsun? Benim yerime girmek yok.
Ya dur vurma. Ya dur. Bay bay. Hayır dur.
Ya yuvama gelmek yok. Hile yapıyorsun.
Hadi bu sefer burada dövüşelim. Kardeşim.
Kaya.
Hayır. Ya hayır.
Evet. Onu da ben yendim. 4-1.
Sen göreceksin.
Benim yuvama gelmeyeceksin.
Tamam dur. Şunu bu kendi yuvama atacağım.
Bak.
Kardeşim yürür müsün?
Benim yerime kadar gidecek.
Sen benim yerime gitmeni istiyorum. Hadi gel. Hadi hadi. <laughs> Ya girsene.
Girme.
Gir. Kardeşim gir bak. Ya gir. Yok.
Tam geliyordu Kaysan.
Onu sokacağım içine.
Hayır giriyorum.
Sokacağım. Hadi. Ya içerecektim. Hayır kaçma. Gel buraya.
Kaya önemli değil yapma.
Şunu sokmadan bir.
Kaya videoya çekiyoruz.
Tamam dur, az kaldı şimdi.
Sıkıntı yapıyorsun bir Kaya videoyu.
Ya dur. Ha, az kaldı. Gireceğim. Dur biraz.
Kaya komik yapmaya çalışıyorum.
Girdirmek istiyorum, çok büyük olacak. Kardeşim hadi. Gir bakalım. Gir bakalım, aferin. Ya girmiyorsan girme, ben yürüyorum hadi iyi valla. Ay ölüyordum.
Ben kendi base'imdeyim.
Aa, geliyor gel gel.
Benim kendi base'imde.
Ha ben pardon.
Daha oyun başlamadı. Sen ortadaymışsın Aram.
Evet.
Daha oyun başlamadı ki.
Ha ben de blok alamadım. Ha blok almaya gidiyorum.
Aram kendi yolunu da kırmamışsın. Kıracağım dedim de.
Tamam.
Niye?
Öyle. Ne yapıyorsun? Video devam ediyor.
Ediyoruz.
Hayır kaç kere ediyoruz.
Arkadaşlar bay bay.
Ne?
Şaka şaka. Aramı delirtmek için dedim.
Ben öldüm ya. Çok kötü.
O 2 2 değil. 3 2. 3-2 Aram.
Ne 3-2'si?
Kaç kaç?
3-1.
3-1 değil ben.
Ha 4-1.
Sen kendi kendini öldürdün ya. Ne 4-1, sen mi 4'sün?
He?
Hayır ben 2'yim. Sen 4'sün.
Ben seni 3 kere öldürdüm ya.
Sana da ben 2'yim.
Yo ben de ben.
Sen kendi kendine de öldün ya.
Ay. Ha.
Sen göreceksin ama.
Sen göreceksin ya.
Sen göreceksin. Hadi gel adamsan benim yuvamda kendi kendi beyiz beyize dövüşelim. Hadi hem de kılıçla.
Hayır benim şarjım az.
Sen elmas kılıçla hem de. Hadi bu videoyu da bitirelim, zaten oynamayı bırakacağız.
Ya benim de şarjım az.
Hadi kılıç kılıca dövüşeceğiz.
Dur dur benim elmas setim var lan.
Ya elmas sesi çıkıp düştüm.
Geldi. Ne?
Düştüm Aram. Elmas sessiz.
5-1 arkadaşlar. 6 olan kaybeder.
Aram daha Ender Pearl'ü niye yapsın?
8 6 8.
Ya şimdiden Ender Pearl alıyor ya.
Sen Beyza'ya gidiyorsun ha.
Giderim.
Gitmezse seni döverim. Ne Beyza'ya gidiyorsun?
Nereden biliyorsun? Senin base'in o tarafta değil ki.
Bu tarafta. Ya.
Oradan kendi base'ime gideceğim.
Ne yapıyorsun bak Kayra.
Tamam. Hadi dur şu eşyaları kırayım.
Bakalım.
Ya kıramadım. Dur geri koyacağım. Tamam.
Kayra videoyu boş boşuna mı bitecek?
Hadi gidiyorum yuvama.
Evet.
Ne bakıyorsun?
Neyse.
Işık ne bakıyorsun?
Kayra sürpriz yapacağım.
Köylü. Köylü sen de gel. Ya köylü çekil. Ya köylü sen de gel. Ya gelsene. Ya boş ver sen gelmiyorsan gelme. Köylü gelsene. Ya gelmiyorsan gelme sen de bana ne. Öleceğim.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kayıp Kayra kendisi söylüyor.
Daha 15 dakika olmadı.
Ya Kayra onu.
Ya yeşil beyzine gidiyordum ya.
Hayır, bir daha ölürse kendi kendine oyun video bitirelim.
Ya 15 dakikada kadar bitirmiyoruz.
Hayır.
14 dakikada bitireceğiz.
Hayır. Az kaldı ölüyordum ya. Az kaldı ölüyordum.
Niye ölüyordun?
Tutundum.
Zor tutundun, hayata tutuldun. Nereye tutuldun? Abi nereye tutuldun?
Küçük bir yere.
Niye tutuldun? Niye tutuldun?
Tutunmasaydım ölüyordum.
Keşke ölseydin. Keşke ölseydin. <laughs> Keşke ölseydin.
Ben seni öldürmeden öldüm.
Hadi bak son bir şansım var. Evet kazandım. Yanımda da hediye getirdim sana bak.
<laughs>
<laughs> Bir hatta 65 tane. Onlar sana pırıl pırıl hediyem. Ya! Hırsız hırsız, polis abi hırsız, polis abi hırsız. Polis abi hırsız.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Oley.
Daha 10 dakika doldu, 5 dakika var hadi ya.
Oley oley oley. Kayra öldürmek.
Sen göreceğim bana tuzak kurdun demek.
He. Benim evime gelmiyorsun ha.
Yok. Sana tuzak kuracağım.
Benim evime geleceksin.
Belki senin mezuna gelmem ne biliyorsun?
Çünkü biliyorum.
Başka bir tuzak da olabilir.
Bakarım ha.
Bak senin mezuna yemin gelmeyeceğim. Yemin gelmeyeceğim senin mezuna.
Yemin mi? Oturma o zaman.
Tamam yemin gelmeyeceğim. La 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 geziniyorum. Ya ben para topluyorum ya. Çok fakirim de.
Gerizekalı para bile değil. Video sonlandıracaksın.
Ben onları para olarak sayıyorum. Onlar da bir işe yarıyor da.
Ben seni öldürerek para sayıyoruz. Bak Kayra.
Banka soyuyor ya sanki. Ya her yeri seni görüyor. Ha o. He buraya geldin sandım ya çok. Sen göreceksin, göreceksin. Sen göreceksin. Ye çok kötü kasıyor. Sen göreceksin ya. Göreceksin sen.
Benim evime geliyorsun.
Hayır yemin gelmiyor. Buradaki iksirleri alıyorum bak.
Emin misin? O zaman oturma.
Tamam. Oturmuyorum ki zaten, oturmadan gidiyorum. Ya aram dur. Bunları alıyorum gece görüşüm. Şurada bak iyi oradakilermiş.
Atma ya.
Aram yemin gelmeyeceğim senin beyzinin içine.
Emin misin?
Yemin ettim. Ya benim beyzindesin ama onu ben görüyorum.
Öldüm! Öldüm! Gözü sevdim öldüm. Aa oyundan sıktım. <laughs> Oyundan sıktım.
Arkadaşlar video bitti, bay bay.